Ve Arap basını gece yarısı son dakika haberini girdi. Dünyaca ünlü golcü Fenerbahçe'de ve ayrıca yerel basına göre Acun Ilıcalı özel jete binip ikinci bombayı patlatmak üzere görüşmeye gidip onu bitirmeye gidiyor. İki müthiş isim sarı lacivertli formaya doğru. Kimler mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Arap basınından S B I Sports sunucusu canlı yayında Suudi Arabistan Ligi hakkında çok hızlı haberler var. Abdurrahim Obani de Suudi Arabistan Ligi'ni yakından takip ediyor. Resmi olarak Firmino'nun El Ahli kulübünden ayrılacağını biliyorum. Kesin. Firmino'nun yanında bir başka oyuncu da ayrılacak. Yorumcu ise bence Firmino İstanbul'a gidiyor diyor ve üstüne sunucu El Ahli bir orta sahayla sol kanat oyuncusu alacak. Firmino Fenerbahçe'ye, Türkiye'ye gidiyor. Firmino kendisinden beklenen kalitesini ortaya koyamadı. Sadece haber şu ki Firmino ayrılıyor. Yerine Araplar başka bir oyuncu belirlemedi. Şimdi Firmino hakkında konuşacak olursak Fenerbahçe'ye gidecek. Öyle ki oyuncunun çok güzel teklifler aldığını duyduk şeklinde transfer haberini duyurdu. Ayrıca Ahmet Konanç ise X hesabından Fenerbahçe Başkanı Ali Koç devre arasında ön bölge için bir dünya yıldızı getirmek istiyor. Bu bölge için özellikle istediği iki isimden birisi Antoine Griezmann. Fenerbahçe En-Nesyri'den alacağı paranın bir bölümünü Griezmann transferinde kullanmak istiyor. Forvet transferi için en büyük adaylardan birisi Griezmann. Griezmann, Sayın Ali Koç'un uzun süredir isteği. Çok zor bir operasyon. Bu arada Talisca'ya hazır olun. Acun Ilıcalı bu işin halen peşinde. Hazır olun. Acun Ilıcalı istiyor. Acun Ilıcalı'nın Talisca bombası Fenerbahçe'nin şampiyonluk bombası olacak. Fenerbahçe ön tarafa bir kalite serpiştirmesi yapacak paylaşımlarını yaptı ve A Spor'da yer alan habere göre ise Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı Suudi Arabistan'a giderek Anderson Talisca transferini bitirmeye çalışacak. on üç Ocak'ta başlayıp on bir Şubat'ta sona erecek ara transfer döneminin resmen başlamasını bekleyen Sarı Lacivertli yönetim, pazartesi gününe kadar Brezilyalı on numarayla final görüşmesini sonlandıracak haberini yaptı.